Şeriat, tarikat, hakikat. Tasavvuf inanışında beden ve dünya ile ilgili zahiri ve şer'i hükümlere şeriat veya fıkıh, kalp ve ruh ve ahiretle, kalp, ruh ve ahiretle ilgili deruni hükümlere hakikat denir. Tasavvuf terimi olarak tarikat, Allah'a ulaşmak isteyenlere mahsus adet, hal ve davranış demektir. Hadi bakalım, çıkalım işin içinden. Laf ile aleme binlerce nizamat vermek kolay. Hanemizdeki binlerce teseyyüp ne olacak? Şeriat, tarikat yoldur varana. Hakikat, marifet andan içeri. Şeriat deyince mangalda kül bırakmıyorduk ya. Geldiğimiz noktada halimiz ortada. Hayalimizdeki şeriat bu muydu? Hayal ettiğimiz şeriat, meşruiyet temelinde farklılıklarımıza rağmen barış içinde yaşayacağımız bir hukuk düzeni oluşturacaktı. Adalet, barış, hürriyet olacaktı. Herkesin malı, canı, namusu, aklı, inancı ve nesli korunacaktı. Kimi çıktı şeriat adıyla gelip malı götürdü, kimi cenneti beklemeden şimdiden huri peşinde koşmaya başladı. Kimi makam sahibi olma derdine düştü, kimi kelle avcılığına çıktı. Dağda keramet gösteren derviş, tekeden sepete sağdığı sütü şehre getirirken, daha şehrin girişinde sütten eser kalmazmış. Şehirde para, karşı cins ve iktidar savaşı var. Bizimkiler de dergahtan çıkıp siyasete ve ticarete dalınca olan oldu. Kadisiye ganimetleri aklımızı başımızdan aldı. Bu işler dün de böyleydi, bugün de. Yarın da böyle olacak. Bunun sağı solu, Alevisi, Şiisi, Sünnisi, Sufisi, Selefisi, Vehhabisi yok. İnsanat ve hayvanat cephesinde yeni bir durum yok. İnsan bu, meçhul. İnsan denen mahluk bir bakarsın ekmeli mahlukat, eşrefi mahlukat olmuş, bir bakarsın insin şeytanına dönüşmüş. Hem de şeytanı kıskandıracak kadar belhumadal olmuş. Kim ihtirasta neyi ister ve kim neyiyle gururlanırsa Allah onu, onları o şeyle imtihan eder. Onun için ne varlığa sevinin, ne yokluğa yerinin. Bize onun rızası gerek. Zaten onun iradesi kainatı, mahlukatı kuşatmıştır. Kimsenin gidecek, kaçacak bir yeri yok. Tek kurtuluş onun rızası istikametindedir. Bunu biliriz de sonra mal, makam, şehvetin dumanı bürüyünce gözümüzü işler değişir. Kimi ilmine, kimi servetine, kimi iktidarına mağrur olur da onlar için dua ile istenen bir belaya dönüşür. Eğer bir çırpınışta geri dönmezlerse, yokuş aşağı koşan adamın akıbetine benzer akıbetleri.
Ezeli ve ebedi olan yalnız Allah'tır. Bunu bilirler de ölümü ve hesap gününü, cenneti ve cehennemi unutup yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat arayışı içinde ezel ve ebedin çıkmaz sokaklarına dalarlar. Biat diye Allah yolunda verilen söze itaat değil, insanın insana iradesini teslim etmeyi anlarlar. Cenneti satın alan sözleşme bu ikincisi değil. Bu ikincisi aklı kiraya vermek. Musalla taşında meyyit olmaya gider. Uyandığında gözünüzü Pensilvanya'da açarsınız sonra. Bilir misiniz? Şeyh de, fahişe de, Adil Ömer de, Firavun da, Şeddat da, Ebu Zer de, Karun da aynı kitaptan hesaba çekilecek. Kim bilir? Kim bilir? Mesela belki bakarsınız halife cehennemin yolunu tutmuş, onun seyisi cenneti. İlmine mağrur olan adam kitap yüklü eşeğe dönüşmüş ve sırtına yüklenen kitaplarla cehenneme doğru yol alıyor. Müridini sapıtan şeyh ve uçmayan şeyhini uçuran mürit birlikte cehennemin yolunu tutmuşlar. Bu bir molla, fakih, hafız ne fark eder? Rivayet edilir ki Karun, Hazreti Musa ve Harun'dan sonra Tevrat'ı en iyi bilen kişiydi. Bize din büyüklerinizi ilah ve Rab edinmeyin denmedi mi? Peygamberleri de ilah ve Rab edinmemesi gerekmez miydi Musevilerin ve İsevilerin? Hazreti İsa'ya Rab demediler mi? Hazreti Üzeyir için Allah'ın oğlu demediler mi? Hani şeytan bizi Allah'la aldatmayacaktı? Bu kaçıncı aldanış? Bu işler FETÖ, Kalkancı'yla ya da Oktar'la sınırlı değil. O kadar çoklar ki. Yahu Fethullah Gülen için altı ibadet, ortası ticaret, üstü ihanet diyorsunuz da onlar kime ibadet ediyordu? O din nasıl bir dindi? Yukarıya doğru etkisi sıfırdı. on yedi yirmi beş öncesi Fethullah Gülen'in müntesipleri dinlerini Kur'an'la tasih ettiler mi? Hazreti Ömer'i hutbede susturan kadının çocuklarına ne oldu? Çakma Ömerlerle, taklit Ömerlerle dolu çevremiz. Aliler, Yusuflar, Mehmetler isimleri müsemma mı? Sufilerimizin kimi sofistike bir hayat yaşıyor. Kimi miskin değil, mistik oldular. Çoğu ashab ahlakının çok uzağındalar. Yani ashab-ı sufe'ye benzemiyorlar. Bize bir lokma ve bir hırka yeter diyen lazım değil. Bin lokma ve bin hırka peşinde koşan da. Bin lokma ve bin hırka için çalışan ama onun yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu infak edip, hava acı asliyesini kendine ayırıp gerisini infak eden, merhamet ve şefkat, adalet ve gayret sahibi sufiler gerek.
Kimse onların elinden, dilinden, yaptıklarından şikayetçi olmamalı. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetinin karakteri el emin olmaktır. Ama bizim tarikatların bile trolleri var artık. Sufiler birbiriyle takvada yarışmıyor, mal ve makam peşinde yarışıyorlar. Birbirlerine karşı husumet noktasına geldi iş. Peygamberler istişare ve şura yapmakla emrolundu da bu yeni tür şeyhler istişare ve şura da yapmaz. Haşa, kimi Allah'la görüşüyor, kimi peygamberle, kimi üçler, yediler, kırklarla. Levh-i Mahfuz'u okumuş gelmişler. Kime soracaklar? Biri bu iddiada, öteki de buna inanıyor. Al birini, vur ötekine. Fırkalar dini kendi aralarında taksim ettiler ve sonra da Allah'ın ayetlerini dillerinin ucuna geçirip birbiriyle savaşıyorlar. Hani yeryüzünün emaneti bize verilmişti? Birbirimizin gözünü oyuyoruz. Allah iman edenleri ihvan ilan etti. Biz kendi tarikatımızdan olmayanı ihvan kabul etmiyoruz. Her Müslüman sünnet ehli olması gerekmiyor mu? Kur'an'ın bir bütün olarak uygulandığı selefi geleneğin dışında bir İslam mı var? Biz Hazreti Ali'den yana taraf değil miyiz? Camilerimizde niye Hasan Hüseyin adı yazılıdır? İttihadı İslam'ı gaye edinmeyen hiçbir dini hareket meşru olamaz. Bunlar Müslümanlarla müttehit, erdemli insanlar ve mazlumlarla müttefik, değer üreten başkalarının hak ve hukukuna tecavüz etmeyenlerle müellefetül kulüp çerçevesinde nimet külfet dengesini gözeterek itilaf üzere olacaklardır. Tarikatlar dine davette kendi dergahlarına değil, insanları Allah'a, Resulüne ve kitabına, camiye çağıracaklardır. Dün tarikat, tasavvuf yasaktı. Bugün bunlar serbest ama külte döndü. Seremoni, ritüel, gösteri vesilesi. Mevlevilik iktidar kanadının, Bektaşilik muhalefet kanadının resmi tarikatı oldu sanki. Bazı bakanlıklarda, belediyelerde sağıyla soluyla tarikat mensupları köşe kapmaca oynamaya başladılar. Bu böyle gitmez. Ya tarikatlar kendilerine bir çeki düzen verecek ve içlerinden bazılarını dışlayacaklar ya da Diyanet el atacak bu işe. Yoksa bu iş patlar ve herkes zarar görür. Benden söylemesi. Hakikate giden yol Allah, Resul ve kitaptan geçer. Selam ve dua ile.